Merhaba ve kaynakları derinlemesine incelediğimiz bu sohbetimize hoş geldiniz. Bugün elimizde Yemek Sözlük'ten gelen bir yazı var ve konumuz ardıç ağacı. Bu yazı Türkiye'de oldukça yaygın olan bu e, enteresan ağacı, faydalarını ve nasıl kullanıldığını anlatıyor. Bizim amacımız da buradaki temel bilgileri, sizin için en dikkat çekici olabilecek kısımları ortaya çıkarmak. Yazıda hemen göze çarpan bir şey var, değil mi? Ardıç sadece bir ağaç değil, aynı zamanda tohumlarının yayılmasında çok ilginç bir rolü olan, hani küçük bir kuşla da bağlantılı. Belki buradan başlasak iyi olur.
Evet, evet kesinlikle. Yemek Sözlük'teki yazı ardıç ağacının hani geleneksel yanını anlatırken bu ardıç kuşu detayına da girmiş. Şey diyor, bu kuş tohumları yiyor, sindiriyor ve dışkısıyla attığında tohum çimlenmeye hazır hale geliyor.
Vay canına!
Yani e, doğanın kendi içindeki müthiş bir işbirliği aslında. Bu olmazsa ağacın yayılması çok daha zor olurmuş, öyle anlaşılıyor.
Gerçekten de doğanın ne kadar iç içe olduğunu gösteren harika bir örnek. Peki bu ilginç ekolojik detaydan sonra yazı ardıcın kendisine nasıl odaklanıyor? Yani e, geleneksel kullanımlar, sağlıkla ilgili iddialar neler var orada?
İşte orası da epey dolu. Yazı öncelikle ardıcın o keskin, biraz reçinemsi tadıyla iştah açtığını belirtiyor. Ama asıl odaklandığı yer e, potansiyel sağlık faydaları diyebiliriz. Özellikle sindirim sistemi üzerindeki etkilerinden bahsedilmiş.
Hı hı.
Hazımsızlık, şişkinlik, gaz, hatta kabızlık gibi durumlarda geleneksel olarak kullanıldığı yazıyor.
Anladım. Yani daha çok mide ve bağırsak sistemini rahatlatmaya yönelik bir etkisi vurgulanmış.
Aynen, sindirim ön planda ama sadece o da değil. Yazıda mesela idrar yolu enfeksiyonlarının iyileşmesine yardımcı olabileceği söyleniyor. Antioksidan özelliği varmış, bu da toksin atmaya yarıyor denmiş.
Oo, bayağı genişmiş.
Evet evet, kanı temizleyerek genel yaşam kalitesini artırabileceği de eklenmiş. Hatta daha spesifik şeyler de var. İşte diyabet hastalarında kan şekeri dengesine iyi gelebileceği ya da kadınların regl sancılarını hafifletebileceği gibi. Yani bayağı bir fayda listelenmiş doğrusu.
Gerçekten de etkileyici. Neredeyse her derde deva gibi duruyor kaynakta anlatılanlara bakınca. Peki e, bu faydalardan yararlanmak için nasıl kullanılması öneriliyor? Yani yöntemler neler?
Evet, yazı üç temel yöntemden bahsediyor. Çayını yapmak, serumunu kullanmak ve yağını kullanmak.
Her birinin amacı biraz farklı.
Mesela.
Mesela ardıç serumu, burada çok net bir uyarı var. Sadece cilt için, harici kullanıma uygun, kesinlikle ağızdan alınmamalı diyor yazı. Cilde sürülmediğinde tahriş edebilirmiş, bu önemli.
Tamamdır, bu not edildi. Peki yağı?
Yağı da genelde harici kullanılıyor anlaşılan. İşte şampuanlara veya cilt kremlerine birkaç damla ekleyerek saç ve cilt için kullanılabileceği söylenmiş. Vücutta olumlu etkiler yaratabilir deniyor bu yolla.
Anladım.
Bir de tabii ardıç çayı var. Bu formunda demlenip içildiğinde e, özellikle iç organlara iyi gelebileceği belirtiliyor. Ama ilginçtir, çayın nasıl demleneceği kişiye bırakılmış gibi. Hani standart bir tarif yok, herkes kendine göre ayarlayabilir denmiş.
Peki.
Ama tekrar altını çizelim, serum sadece ve sadece cilt için.
Çok net. O zaman özetlersek, Yemek Sözlük'teki bu yazıya göre ardıç hem mutfakta lezzet verici hem de sindirimden cilt sağlığına, kan şekerinden ağrılara kadar pek çok potansiyel faydası olduğuna inanılan geleneksel değeri yüksek bir bitki. Çay, yağ, serum gibi farklı formları olması da onu bayağı kullanışlı kılıyor.
Kesinlikle öyle. Ve en başta konuştuğumuz o ardıç kuşu meselesi de aslında işin başlangıcını hatırlatıyor, değil mi? Yani doğanın bu bitkiyi bize sunarken kurduğu o hassas denge. Tohum kuşun içinden geçip yeşeriyor, sonra insan onu alıp bu kadar farklı alanda kullanıyor. Kaynağın verdiği o küçük detay bile bitkinin hikayesi hakkında düşündürüyor insanı.
Bu keyifli sohbette bize eşlik ettiğiniz için çok teşekkürler. Yemek Sözlük'ten aldığımız bu bilgilerle ardıça dair temel çerçeveyi çizmiş olduk. Daha fazla detay, tarif ya da farklı içerikler için kaynak sitemiz yemek sözlük nokta com'u ziyaret edebilir, sosyal medyadan takip edebilir ve tabii bültenlerine abone olabilirsiniz.
Belki son bir düşünce olarak şuna ekleyebiliriz. Kaynakta anlatılan bu geleneksel bilgiler ve inanışlar ışığında, siz acaba ardıç gibi bitkilerin sunduğu bu kadim bilgeliği kendi modern hayatınıza, sağlık anlayışınıza nasıl entegre edebilirsiniz? Üzerine düşünmeye değer bir soru sanki. Ne dersiniz?